Uygun Alışveriş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. BİM'in 21 Ocak kataloğu çıktı. Bu katalogda gıda ürünlerinden makyaj malzemelerine, makyaj malzemelerinden hediyelik eşyalara kadar birçok güzel ürün var. Kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arada bir kaçırdıklarınız olabilir, yoksa sonra ben kaçırdım demeyin. Bana destek olmak için de beğenip abone olursanız çok sevinirim. Fikirlerinizi, görüşlerinizi her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Birlikte sohbet edebiliriz. Sizi yorumlarda bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Nohut saban 118 lira. Margarin paket 60 lira. Beyaz sirke 79,5. İrmik 21,5. Mısırlı ton balığı 39,5. Uslu siyah zeytin 134,5. Mısır yağı 5 litre 280 lira. Pilavlık bulgur ve köftelik bulgur 50 lira. Kırmızı mercimek 93 lira. Karbonat 1 kilogram 47,5. Ekonomik pilavlık pirinç 5 kilo 158 lira. Hazır yemek makarna çeşitleri 27,5. Haşlanmış bakliyat çeşitleri 22,5. Makarna çeşitleri 24,75. Aile paketi ketçap 94,5. Baharat çeşitleri 49,75. İnce öğütülmüş yulaf ezmesi 59 lira. Üçlü puding çeşitleri 37,5. Reçel çeşitleri 37,5. İyotlu tuz 500 gram 12,5 lira. Sebzeli erişte çeşitleri 29,5. Ekmek lavaş 38,5. Sütlü Almanya çikolatası 29,5. Çilek aromalı yoğurtlu Almanya çikolatası 29,5. Yumurtalı bukle makarna 22,5. Tahin 119 lira 1 kilo. Barbekü sos 69,5. Üzüm pekmesi 115 lira. Tagliatelle makarna 44,5. Nar ekşisi %100 54,5. Oyuncaklı sakız 35 lira. Hazır kahve çeşitleri 49,5. Vanilya dolgulu kurabiye 55 lira. Pirinç patlaklı sticks 21,5. Hindistan cevizli mini kek 34 lira. Yumuşak şeker 29,5. Susamlı çubuk kraker 18 lira. Çikolata kremalı rulo gofret 99 lira. Mini yumurta 95 lira. Kakaolu fındık kreması 119 lira. Sütlü fındıklı Almanya çikolatası 29,5. Frambuaz dolgulu kek 39 lira. Sakız 84 lira. Çikolata kremalı gofret 25 lira. Sütlü çikolata Toblerone 55 lira. Yumuşak şeker marshmallow 28,5. Oje 35 lira, lip gloss 105, maskara 100 lira. Aynalı kutulu fırça seti 135 lira. Gözaltı serumu 100 lira.
Antep fıstıklı rulo pişmaniye 60 lira. Kakao kaplamalı pişmaniye 60 lira. Çocuk makyaj seti 280 lira. Çekme helva 49,5. Kağıt yüz maskesi 40 lira. Buzlu çay şeftali aromalı 34,5. Jel gözaltı maskesi 90 lira. Parfüm 100 ml 110 lira. Bitki ve meyve çayı çeşitleri 16'lı 29,5. Pişmaniye 30 lira. Pastil çeşitleri 29,75. Deodorant 75 lira. Dudak nemlendirici 75 lira. Kağıt havlu 129 lira. Termal külotlu çorap kadın 119 lira. Çocuk soket çorap 45 lira. Glitterlı jel yüz bakım maskesi 75 lira. Islak havlu 39,5. Ten görünümlü içi polar kilotlu çorap kadın 190 lira. Çocuk saç aksesuar seti 200 lira. Postiş çocuk toka 40 lira. Termal soket çorap 49,5. Zeytinyağlı sıvı sabun 82,5. Bebek bezi 229 lira. Silikon led aydınlatma 275 lira. Bambu çubuklu oda kokusu 100 lira. Çorap çeşitleri. Kalem şekilli lip gloss 140 lira. Kadın soket çorap 49 lira. Duş jeli 79 lira. Tuvalet kağıdı 135 lira. Hijyenik ped 65 lira. Çocuk çantalı aksesuar seti 159 lira. Teşekkür ederim. Beni desteklemek için abone olup like atabilirsiniz. Eksiklerimi veya isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizi yorumlarda bekliyor olacağım. İyi günler.